Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı yaklaşık yirmi beş senedir bölgeye ve Düzce'ye hizmet vermektedir. Kardiyoloji bölümünde biz şu anda üç doçent, üç yardım doçentle çalışıyoruz. beş tane asistanımız var, üç poliklinik, yirmi yataklı bir servis, beş yataklı bir yoğun bakım, iki anjiyo ünitesi, bir efor ünitesi, bir de ritim takibi yaptığımız ve holter takibi yaptığımız üniteyle hastalarımıza hizmet veriyoruz. Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda girişimsel kardiyoloji, konjenital kapak kalp hastalıkları, kapak hastalıkları, bu tip işlemlerin neredeyse hepsine başarıyla işlem yapabiliyoruz. Kateter laboratuvarıyla hastalarımıza koroner anjiyo yapıyoruz. Günde ortalama yüz elli iki yüz arası hastaya poliklinik hizmeti sunuyoruz. Genel olarak erkek hastalar otuz beş kırk yaşlarından itibaren, bayan hastalarda kırk beş yaşlarından itibaren rutin kontrollere çağırıyoruz. Yaşam tarzı eğitimlerimiz oluyor, spor eğitimlerimiz oluyor. Sonra medikal tedaviye geçiyoruz. Eğer medikalle yeterince cevabı alamazsak hastadan, o zaman invazif tedavilerimize geçiyoruz. Teknolojik açıdan düşündüğümüz zaman da Düzce Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı dünya ile aynı noktada diyebiliriz ve biz kullandığımız malzemelerin gerçekten kaliteli ve birinci sınıf olmasına dikkat ediyoruz. Bütün alanlarda üst düzey hizmet verdiğimizi söyleyebilirim rahatlıkla. Biz koroner yoğun bakımda ve kardiyoloji servisinde yatan hastalarımızı sadece fiziksel olarak izlemiyoruz. Aynı zamanda kablosuz sistemlerle uzaktan da yedi yirmi dört evde bile izleme imkanımız var. Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda kardiyovasküler alana giren bütün hastalıklara en üst düzeyde ve kaliteli bir hizmet sunmaktayız. Hastalarımız gönül rahatlığıyla kliniğimizi tercih edebilirler.